Herkese merhaba, ben Melike Kumanlı. Uludağ Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. Bugün sizlere oyun programlama dersi kapsamında geliştirdiğim, aynı zamanda siber güvenlik farkındalığını artırmaya amaçlayan bir oyun projesi tanıtacağım. Projemin adı Cibercity. Ee, Cibercity yalnızca bir oyun değil, kullanıcıların oltalama yani phishing saldırılarını tanımasına yardımcı olan, bilinçli internet kullanımını teşvik eden bir dijital öğrenme aracıdır. Günümüzde birçok birey yalnızca bir bağlantıya tıklayarak dijital güvenliğini riske atabiliyor. E, bu projeyle hedefim bu tür tehditlerin ne kadar yaygın olduğunu göstermek ve oyunculara e, günlük dijital yaşamda karşılarına çıkabilecek riskleri deneyimleyerek öğretmekti. E, oyunum hayali bir dijital şehir olan Siberkent'te geçiyor. Oyuncular bu şehirde bir siber güvenlik dedektifi rolünü üstleniyor. Görevleri ise güvenli bağlantıları tespit edip puan toplamak, e, şüpheli veya sahte linklerden kaçınmak. Oyun sonunda oyuncular performanslarına göre bir değerlendirme alıyor ve sev- seviyeleri buna göre belirleniyor. Oyunuma başlayabilirim. Oyuncular başlangıçta stajyer dedektif olarak başlıyorlar. Zamanla başarılarına göre kıdemli dedektif, siber ajan gibi unvanlara yükseliyorlar. E, bu seviye sistemi oyuncuyu sadece motive etmekle kalmıyor, aynı zamanda gelişim odaklı bir oyun deneyimi sunuyor. Gördüğünüz gibi doğru yaptıkça doğru sayım, yanlış yaptıkça yanlış sayım artıyor ve skorum buna göre belirleniyor. Ve e, oyuncuların oyun içerisinde kullanılan link örnekleri gerçek dünyada karşılaşılan e, phishing saldırılarını yansıtacak şekilde hazırlandı. Fark etmişsinizdir zaten.
I ya da L yerine bir ya da sıfır, O yerine sıfır yazmaları çok yaygın kullanılan bir e, yöntem. Bu küçük farkları fark etmemiz gerekiyor. E, bu sayede bu küçük farkları fark etmemiz e, oyun sırasında öğrendiğimiz dikkat becerilerini gerçek yaşamda da uygulayabilir hale gelmemizi sağlıyor. Bu arada seviyem kıdemli dedektife yükseldi. Skorum yükseldiği için gördüğünüz gibi. Evet, toplam skorum yüz beş, e, e, seviyem ise kıdemli dedektif. E, Cibercity oyun temelli öğrenme modeline olarak, e, uygun olarak geliştirildi. Hem eğlenceli hem öğretici bir yapıya sahip bir oyun geliştirmeye çalıştım. E, ben yaparken ve oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.